Bunların adı güya ekonomiden anlar. Bir şeyden anladıkları yok. yirmi bir yıl içerisinde bunları biz bütün engellemelere rağmen yaptık. Enflasyonu tek haneli rakamlara biz indirdiysek bunu yine biz yaparız. Kimse endişe etmesin. Ve yapacağız. Ve bu yolda kararlı bir şekilde yürüyeceğiz. Ülkemizi geçmişte nasıl her yıl ortalama yüzde beş buçuk büyütmüşsek, Türkiye yüzyılı hedeflerine de yine biz ulaştıracağız. Yatırım, istihdam, üretim, ihracat ve cari fazla yoluyla ülkemizi büyütmeye devam edeceğiz. iki bin yirmi sekiz yılında bir buçuk trilyon dolarlık milli gelire ve on altı bin dolarlık kişi başı gelire inşallah ulaşacağız.